Tabii ki biz uzun yıllardır tarihimizin en büyük de kuraklığını yaşadık. Yani Yüce Rabbim onun karşılığında da çok güzel bir bereket verdi. Yani dua ediyoruz. Yani burada yapılan çalışmalar, emek vermek, koşturmak, sıkıntıya girmek hiç önemli değil. Biz bunları zaten yapacağız Allah'ın izniyle. Ama tabii ki o söylediğiniz gibi 20 yıl öncesine kadar böyle bir kar yağmadı. 20 yıl önce bir 35 santim civarında bir kar yağdı. Ama şu anda merkezde 50, yukarılarda 1 metre üzerinde kar var. Yani gerçekten çok müthiş bir kar yağışımız oldu. Çok güzel bir bereket geldi. Bazı zorluklarını hep beraber yaşayacağız. 2 gün çok fazla zorluk yaşarız ama ondan sonra bütün yıl boyu herhangi bir kuraklık korkusu olmadan da hayatımızı normal idame ederiz. Bu çok önemli. Allah'ın izniyle bu bereketli yağışlar devam etsin. Bizler bunun çaresini yapıyoruz. Daha önce ne demiştim? Bugün biz 350 kişiyle çalışıyoruz ama gerekirse 500, gerekirse 1000 kişi. Evet, şu anda 1000 kişiyle arazideyiz. Kendi araçlarımızın dışında devlet suçları bize destek veriyor. Ayrıca özel sektörün tüm araçlarını aldık ve bütün her yerde çalışmalara başladık. Tabii ki uzun saat kar yağdı, kesintisiz kar yağdı. Bunun yani bir an önce hemen aniden temizlemek, yollar açmak mümkün değildi. Ama sabaha kadar zaten açış devam edeceğiz. Yarın akşama kadar da devam edeceğiz. Ara ara kar yağışları var. O kar yağışları da olsa biz çalışmaya devam ediyoruz. 1000 personelimiz şu anda arazide. Tuzlama araçlarımız çalışıyor, solüsyon araçlarımız çalışıyor. Hiçbir problemimiz yok. Evet, ara sokaklarda var mı? Var. Giremediğimiz yerler var mı? Var. Ama ne olur vatandaşlarımız biraz sabır. Oralara da ulaşacağız. Ama bizim için bereket. Önümüzdeki yılların daha bereketli, daha kurak olmadan rahat yaşayabilmemiz için Yüce Rabbimize dua edelim. Zararsız, ziyansız kar yağışımız devam etsin.